Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem ikinci yazılı hazırlık örnek soruları sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Daha önceki e, videomuzda arkadaşlar yine din kültürü dersimizin birinci dönem ikinci yazılı hazırlık örnek sorularını paylaştık. Bu ikinci örneğimiz arkadaşlar. E, oradaki soruları da mutlaka kontrol edelim arkadaşlar. E, videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz arkadaşlar. Ve birinci soru ile başlıyoruz. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız demiş. Birinci soruya baktığımızda kitaptan sana vahyolunanı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı çirkinlikten ve kötülükten alıkoyar. Evet, Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Verilen ayetten hareketle bireyin ahlaki gelişimine katkısı bakımından namazın önemini açıklayınız demiş arkadaşlar. Namaz insanı çirkinlikten ve kötülük, kötülükten alıkoyar. Çünkü bireyin disiplinli bir hayat sürmesini sağlar. Namaz kişiye düzenli olmayı öğretir. Allah'ın emirlerini hatırlatarak kötülüklerden uzak durmasına yardımcı olur. Aynı zamanda ruhsal bir arınma sağlar ve ahlaki değerlerin gelişimine katkıda bulunur şeklinde cevaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim ikinci sorumuz. Namazlar hükümlerine göre üçe ayrılır. Farz, vacip ve nafile olmak üzere. Bu namazlara ikişer örnek yazınız demiş arkadaşlar. Evet, farz namazlar sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı, cenaze namazı, bunlara sayabiliriz. Biz ne yazalım arkadaşlar? Sabah namazı yazalım. Sabah namazı, ikindi namazı yazabiliriz. İkindi namazı. Belirttiğimiz gibi öğle, ikindi, akşam, yatsı şeklinde yazabiliriz. Evet, vacip namazlar arkadaşlar. Vitir namazı değil mi? Vacip namazlar. Vitir namazı. Vitir namazı. Evet. Bayram namazı. Bayram namazını yazabiliriz arkadaşlar. Evet, nafile olarak da arkadaşlar ne yazabiliriz? Evvabin namazı. Evvabin namazı. Evet, teheccüd namazı. Teheccüd namazı, kuşluk namazı, bunları da yazabiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Namaz kılabilmek için yapılması gereken hazırlıklara namazın dışındaki farzlar denir. Namazın dışındaki şartlar altıdır. Aşağıda verilen namazın dışındaki şartların açıklamasını kısaca yanlarına yazınız demiş arkadaşlar. Evet, neydi? Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Evet, hadesten taharet arkadaşlar kişinin abdestsiz Abdestsiz ve gusülsüz, gusülsüz ol, olmaması değil mi? Olmamak yazabiliriz değil mi? Abdestsiz ve gusülsüz olmamak. Evet, necaset yani kişinin abdest alması arkadaşlar. Gusül abdesti alması gerekiyorsa yine gusül abdesti alması gerekiyor. Necasetten taharet arkadaşlar nedir? E, kıyafetinin temiz olması, kıyafetinin namaz kılacağı yerin, namaz kılacağı yerin temiz olması. Yani kıyafetlerimiz temiz olacak arkadaşlar. Namaz kılacağımız yerde de temiz olacak. Evet, setri avret. Evet, namazda örtülmesi gereken yerlerin örtülmesi. Evet, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Avret yerlerinin örtülmesi yazıyorum arkadaşlar kısaca. Tabi bu durum kadınlarda ve erkeklerde farklı. Yani e, kişinin örtülmesi gereken yerler. Erkekler için ne deriz? Dizler ile göbeğin arası avret mahallidir. Buraların kapalı olması gerekir gibi açıklamamızı yapabiliriz. İstikbali kıble arkadaşlar, namaz kılmak için ne yapmak? Kıbleye dönmek. Kıbleye yönelmek de diyebiliriz arkadaşlar. Kıbleye yönelmek, kıbleye dönmek. Yani kıble tarafına dönüyoruz. Vakit, evet, namazı vaktinde kılmak. Namazı vaktinde kılmak. Evet. Sabah vaktinde öğlen namazının öğlen ezanı okunmadıysa namazı kılamayız değil mi? Öğlen vaktinin girmesi gerekiyor. Niyet, evet, namaz için de arkadaşlar ne yapmak lazım? Kalben, kalben kılacağı namaza niyet etmek. Evet, dile getirmek işte. Öğlen namazını kılmaya diye, öğlen namazının farzını kılmaya şeklinde kalben bunu ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Niyet etmesi gerekiyor. Devam edelim. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıda karışık olarak verilen abdestin alışını numaralandırarak sıralandırın, sıralandırınız demiş arkadaşlar. Bir, besmele çekilerek niyet edilir demiş arkadaşlar. Besmeleyi çektik. Sonrasında ne yaparız? Sonrasında elleri yıkarız arkadaşlar. Elleri yıkadıktan sonra ağız üç kere suyla çalkalanır. Sonrasında ağızdan sonra burun üç kere suyla çalkalanır arkadaşlar. Sonrasında evet yüz üç kere yıkanır. Beşinci sırada arkadaşlar.
Önce sağ kol sonra da sol kol dirseklerle beraber yıkanır. Evet, nerede? Önce sağ kol altı, sonra sol kol dirseklerle beraber e, yıkanır. Evet, sağ el ıslatılarak baş mesedilir. Şöyle yedinci sıraya yazdım. Evet, eller ıslatılarak kulakların içi ve arkaları temizlenir. sekizinci sırada. Evet, dokuz boyun meshedilir arkadaşlar. Sonrasında önce sağ sonra sol ayak topuklarla beraber yıkanır. Bu şekilde abdestimizi sırasıyla almış oluruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. beşinci sorudayız. Hakkında bilgiler verilen peygamber hangisidir? Yazınız demiş arkadaşlar. Evet, İsrailoğullarına gönderilmiştir. Beytül Makdis'e, Mescid-i Aksa hizmet etmek için çalışmıştır. Marangozlukla uğraşmıştır. Kendisine genç yaşta oğul olarak, evet, Hazreti Ali, Yahya Aleyhisselam, geç yaşta arkadaşlar, genç değil, yanlış okudum. Geç yaşta oğul olarak Hazreti Yahya verilmiştir. Evet, hakkında bilgiler verilen peygamberler arkadaşlar kimdir? Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'dır. O zaman cevabımızı Hazreti Zekeriya şeklinde yazalım. Evet. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek soruları sizlerle birlikte cevapladık arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.